Merhaba. Üçüncü bölümde sizlere tiyatromuz, sinemamız ve televizyonumuz için çok önemli bir isim olan Umur Bugay'dan bahsedeceğim. Ben de kendisiyle 2017'nin sonbaharında tanışmıştım. O zamanlar Galatasaray Üniversitesi'nde hazırlık öğrencisiydim. Dersler de bayağı yoğundu. Hocam dedim ki, hocam dedim ben öğleden sonra dersinize giremeyeceğim, Umur Bugay'la görüşeceğim demiştim. Hoca da şaşırdı yani, Umur Bugay dedi, bizimkilerin senaristi olan Umur Bugay mı dedi. Evet hocam dedim. Ve kadın bana bayağı şizofren muamelesi falan yapmaya başlamıştı. Dedi hani nereden tanıyorsunuz falan. Hocam dedim yani bizim de çevremiz geniştir. Sonra gidip Umur Hoca'yla oturmuştum o gün böyle. Bebek'te, Bebek sahilde bir kafede. Valla bayağı da güzel sohbet dönmüştü. Yani Rıfat Ilgaz, Kemal Sunal, Şener Şen, böyle Umur Hoca'nın anılarını birinci ağızdan dinlemiştim. Sonra tabii Umur Hoca ile görüşmelerimiz, telefonla sohbetlerimiz falan devam etmişti. Ben de tabii Umur Bugay'ı daha yakından tanıma fırsatı buldum. 1962 yılında oyuncu olarak sanat hayatına başlıyor Umur Bugay. Arena Tiyatrosu'nda. Umur Bugay'la aynı yıl, aynı gün ve aynı saat tiyatro hayatına başlayan bir başka büyüğümüz daha var. O da Şevket Altuğ. Umur Hoca 10 yıl böyle tiyatrolarda oyunculuk yapmış. 10 yılın sonunda yazarlığa geçme kararı alıyor. Ve Atıf Yılmaz'la yolu kesişiyor. Sonrasında Ertem Eğilmez'in dikkatini çekiyor. Deve Kuşu Kabare'de yazdığı skeçler. Orada da skeç yazarlığı yapıyormuş aynı zamanda. Bir de bir reklam ajansında çalışıyormuş metin yazarı olarak. Halit Akçatepe vasıtasıyla Ertem Eğilmez'le tanışıyor Umur Bugay. Ertem Eğilmez de Hababam sınıfının senaryosunu yazacak birini arıyormuş. Gidiyor Arzu Film'e Umur Bugay. Tabii Arzu Film'de de senaryolar şöyle yazılıyormuş. Başta Ertem Eğilmez var. Oradan oraya zıplıyormuş Ertem Eğilmez. Bir de genişçe bir masa var. Masada da işte Münir Özkul, Adile Naşit, Zeki Metin, Tarık Akan falan oturuyor. Hepsi bir fikir söylüyormuş. Ertem Eğilmez diyormuş, ne dedi o? Yaz yaz diyormuş, o güzel fikir diye. Asistanına yazdırıyormuş. Asistanı not alıyor. Umur Hoca'nın görevi de asistanın aldığı notları senaryo formatına çevirmekmiş. Umur Hoca bütün o senaryo toplantıları esnasında öyle oturuyormuş. Ertem Eğilmez de Halit Akçatepe'ye demiş ki ya demiş sen bana nasıl bir adam getirdin demiş ya. Bu adam demiş hiç çalışmak niyetinde yok demiş. Baksana demiş, bir de demiş çok kendini beğenmiş duruyor demiş. Yani bu yazabilir mi senaryoyu demiş. Halit Akçatepe de Ertem abi demiş yani Umur iyi çocuktur. Ben demiş Umur'a güveniyorum, yazar demiş. Umur Bugay akşam eve gidiyormuş. Evde işte eşi, çocukları uyuduktan sonra salondaki yemek masasında oturup Hababam sınıfını yazıyormuş.
Bir sonraki gün de tabii reklam ajansına gideceği için sabahın köründe uyanıp böyle yazdığı senaryoları rulo halinde bodrum katındaki evinin penceresine bırakıyormuş. O korkuluğa bırakıyormuş senaryoyu. Sabah Halit Akçatepe geliyormuş, senaryoyu oradan alıp sete gidiyormuş. Hababam sınıfı böyle böyle çekilmiş ve beni en çok etkileyen şey şu oldu. Yani Umur Bugay bayağı o senaryoların hepsini yemek masasında yazmış. Bir başka büyüğümüz Sadık Şendil. O da Hababam sınıfı filmlerinin, diğer filmlerin senaristi. 191 tane film senaryosu yazmış Sadık Şendil. O da hep yemek masasında yazarmış. Hatta eşinin kabul günü olurmuş. Sadık Şendil'in çalışma masasında böyle sarmalar, dolmalar, börekler falan varmış. Sadık Şendil eşinin kabul günlerinde kadınlar gelince onları rahatsız etmemek için çıkarmış, böyle gezermiş, yol boyu yaparmış, geri gelirmiş akşam. O masada gene aile komedilerini veya kendi filmlerini yazarmış. Ben de şunu düşündüm, yani Umur Bugay da, Sadık Şendil de hep böyle sıcak, samimi aile filmleri yazdı. Acaba diyorum o sıcaklık, samimiyet biraz da o filmlerin yemek masasında yazılmasından mı geliyor? Umur Bugay bir de birçok klasikleşmiş komedi filmlerinin de senaristi. Kapıcılar Kralı, Çöpçüler Kralı, Yoksul, Düttürü Dünya gibi Kemal Sunal'ın başrolünde olduğu filmlerin senaristi. Aynı zamanda Aslan Bacanak, Hasiple Nasip gibi Zeki Metin filmlerin de senaristi. Ben gerçekten hayatımda tanıdığım en mütevazı insanlardan bir tanesiydi. Zeki Ökten'le beraber yıllarca çalışmış Umur Bugay. Bir senaryo yazmışlar mesela, o çekilmemiş. O senaryoyu bana anlatıyordu böyle sahne sahne ve şey diyordu, Mehmet nasıl olmuş mu diyordu. Ya ben o zamanlar 20 yaşında bir çocuğum, Umur Bugay da 75 yaşında duayen bir senarist. Ve bana fikrimi soruyordu. Ben o kadar hayran kalmıştım ki ya ne kadar mütevazı bir adam diyordum ve karşıdaki insana da ne kadar değer veren bir isim yani. Ve o kadar hayatımda tanıdığım en çalışkan insanlardan bir tanesiydi. Bel fıtığı ameliyatı olmuş. Adama suntadan bir yatak yapmışlar. Adam o yatakta bizimkileri yazıyormuş yani yattığı yerden. Bu da mesela benim Umur Bugay'dan öğrendiğim bir bilgidir. Bülent Orhan sinemamızın çok önemli senaristlerindendir. Bülent Orhan daktiloda yazarken parmakları yara olmuş. Parmaklarının ucuna pamuk geçirip o şekilde yazıyormuş senaryolarını. İnsan olarak gerçekten Umur Bugay'ı çok özlüyorum. Kendisi Türk televizyonlarına damga vuran Bizimkilerin senaristi ve yapımcısıydı. Aynı zamanda Perihan ablanın da bir 15-20 bölüm senaristliğini yapmış. Süper Baba'nın ilk 13 bölümünün sanat danışmanlığını yapmış. Birçok dizi senaryosu, birçok dizi yapımcılığı üstlenmiş. Çok başka bir isimdi gerçekten. Ve mesela Oğlum Adam Olacak diye bir dizisi var Umur Hoca'nın. Oğlum Adam Olacak üç kuşağın hikayesini anlatıyor. Yani Zihni Göktay, Savaş Dinçel ve Zafer Algöz'ün oynadığı böyle dede, oğul, torun şeklinde.
Türk televizyonlarında benzeri yok diye biliyorum. Çünkü 10 bölümde anlatıyor. Mizahi bir yaklaşımla anlatıyor bu üç kuşağın hikayesini. Aynı zamanda Kemal Sunal'ın ilk dizisi olan Saygılar Bizden'in senaristi Umur Bugay. O da çok tatlı bir diziydi. Yani Umur Bugay'ı ben arardım böyle bir şey sorduğumda detaylı detaylı anlatırdı ve anlatırken de şey derdi. Mehmet vaktini almıyorum değil mi derdi. Hayran kalırdım. Yani hayatımda tanıdığım en anlayışlı insanlardan, en kibar insanlardan biriydi. Vefat haberini aldığımda da hep bu anılarım canlandı ve ona üzüldüm. Yani bir daha bu kadar başarılı, bu kadar çalışkan ve bu kadar mütevazı bir insanla tanışamam diye çok üzülmüştüm. Hani böyle bir insanın hayatımdan ayrılmasına, bu dünyadan ayrılmasına çok üzülmüştüm. Ben de kendisini saygı, sevgi ve özlemle anıyorum ve saygıların en büyüğü bizden diyorum. Bu bölümün de sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.